Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Nintendo oyunuyla karşınızdayım. Şimdi yorumlarda yazarsanız ee, başka şeyler de alacağım. Başka oyuncular da alacağım tabii ki de. Şimdi yine aynı kişiyle oynayacağım. Mario diyorum. Şöyle bakınıyorum. Yine kepçeyi alıyorum. Yine aynısı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir oturayım şuraya. Bu koltuk beni çok rahatsız ediyor da. Hı. Şöyle oturayım. Evet. Ok diyorum. Ve başlıyor. İzlemeye gerek yok. Her zamanki gibi. Allah Allah. Nintendo'dan dumanlar çıkıyor. Allah. Şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar pardon, şey kamera düştü. Yanlışlıkla kamera düştü. Ben de Nintendo'yu kapattım. Yanlışlıkla ya. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bir daha girelim. Bir daha devirmeyeceğim. Söz veriyorum. Birisini de devirsem de artık pet oldum. Mario. Aynı kepçe. Okuyorum. Başlıyorum. Bunları izlemeye gerek yok arkadaşlar. A'ya basıp geçebilirsiniz. Ha, bu arada B'ye basarsanız geriye gider ya. <laughs> Biraz saçma olur. Çok hızlı başladım. Nintendo'dan telleri çıkıyor. Allah aman. No. Üçüncü, hayır, izin vermem. Galiba size bir öne geçme hediyesi vereceğim. Allah delirdi biri bağırıyor. Oh. Ya yine gıcık ettim. Süper güç. Süper güç üstüne süper güç atmayın her birinci bölüm gibi. Burada ikinci bölümdeyiz. Allah.
Arkadaşlar. Bu arada arada sırada yukarıda inşaat var. Yukarıda inşaat var. Çünkü şey e, nedense birileri taşınıyor. Bizim ev yepyeni çünkü daha yeni taşındık. Bismillah. Bu arada birinciyim. <laughs> Görüyorsunuz. Bugün çok güzel bir video olmasını düşünüyorum. Ama bugün farklı bir video olacak. Çünkü az önce biraz oyalandım ya. O yüzden bir şey maç olacak. Tabii öbür maçın yarısında ilk ilk turu bitirdiğimde e, keseceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş yayını kapatacağım. Burada abone olmayı unutmayın. Bugün şarkı yapacağım. Aha, son tur kazanmamız lazım arkadaşlar. Hiç kimsenin bizi geçmemesi lazım. Seyircilere bakıyorum. Seyircilere bakıyorum. Selamünaleyküm diyorum. Ve gaza basıyorum arada sırada. Çok iyi gidiyorum. Minicik minicik gidiyorum. Allah. Newton'dan dumanlar çıkıyor dedi, geçmedi. Artık o lafı unuttum. O gün ne dediği bu. Dur bakın. Çıldırtayım mı? Bakın şimdi çıldırtacağım. La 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 zıplıyorum. Hayır hayır. No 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 no. Kazanmam lazım. Kazanıyoruz. Zel. Ve arkadaşlar ikinci yarışa geçiyoruz. Birinci oluyoruz. İlk şey bölümde tabii ki de üçüncü olmuştuk ilk maçta. Ama birinci olduk şimdi. Allah Mario. Mario'cum. Allah sabır versin Mario. Size de bir diş hediyesi vereyim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Al. <laughs> Verdi vallahi diş hediyesi. Aa, hayır. Sen beni geçemezsin. Sen beni, beni geçmene, beni geçmeye hakkın yok. Bak, bakın. Gitti terbiyesiz orada. Terbiyesiz. Orada yanına yanına gidiyor, gizleniyor sanıyor. Allah. Evet, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Size dediğim gibi eh, videonun yarısını da bıraktım. Herkese görüşürüz.